Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte hem görüntüsü hem lezzeti çok tatlı bir kurabiye hazırlayacağız. Hemen bu nefis kurabiyenin yapılışına başlayalım. Karıştırma kabına oda sıcaklığındaki tereyağını ekleyelim. Yumurta, sıvı yağ ve pudra şekerini de ekleyelim. Malzemeler birbiriyle bütünleşene kadar elimizle yoğurmaya başlayalım. Karışıma 1 çay bardağı nişasta, un, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığının ucuyla kabartma tozu ekleyelim. Her zaman söylediğim gibi unu kontrollü bir şekilde azar azar ilave etmenizde fayda var. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yani kulak memesi yumuşaklığında olması yeterli. İstediğimiz kıvamı yakaladıktan sonra hamurun 3'te 1'ini ayıralım. Kalan hamurun içerisine mor gıda boyası ekledim. İstediğiniz rengi yakalayana kadar eklemeler yapabilirsiniz. Eğer gıda boyası kullanmak istemezseniz kırmızı lahanayı kullanarak da mor rengi elde edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına kırmızı lahanayla nasıl mor renk elde edeceğinizi yazacağım. Dilerseniz oradan bakarak da uygulayabilirsiniz. İstediğim rengi yakaladıktan sonra sıvı gıda boyası kullandığım için hamurun kıvamı birazcık daha yumuşamıştı. O yüzden 1 yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Hamur hazır olduktan sonra 20 dakika kadar buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra şekil verme aşamasına başlayabiliriz. Hamurdan fındık boyutunda parçalar kopararak elimizde yuvarlayalım. Hazırladığımız hamurlardan 5 tanesini yan yana koyarak çiçek şeklini verelim. Tarifimi beğenirseniz beğenip henüz abone değilseniz abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız sevinirim. Hamurlara şekil verdikten sonra küçük bir yağlı kağıdı hamurun üzerine yerleştirerek bardakla baskı uygulayalım. Böylece hamurlar hem birbirine yapışacaklar hem de daha güzel bir görüntü oluşacak. Çay kaşığı ya da bir kürdan yardımıyla bütün yapraklara ikişer tane çizik atalım. Nasıl çizikler attığımı bir de yakından göstereyim. Bu çizikler küçük bir ayrıntı ama çok daha güzel görünüm veriyor. Son olarak her çiçeğin ortasına ayırdığımız beyaz hamurdan yine fındık büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlayıp yerleştirelim. Elimizle üzerine çok hafif baskılayarak sabitleyelim. Kalan hamurun birazıyla da iki rengi birleştirerek mermer görünümlü kurabiyeler elde ettim. Bütün hamurlara şekil verme işlemi bittikten sonra pişirme aşamasına geçebiliriz. Bu tarifteki en önemli püf noktası pişirme süresi. 180 derecelik önceden ısınmış fırında 12 dakika kadar pişirelim.
Fırından çıkarttığımızda çok yumuşak bir kıvamda oluyor. Bu yüzden kurabiyeler oda sıcaklığına gelene kadar dokunmamanızda fayda var. Kurabiyeler oda sıcaklığına geldikten sonra servis edebilirsiniz. Çok lezzetli ve güzel görünümlü bir kurabiye. 5 çaylarında, kahvelerin yanında ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye. Gıda boyası kullanmak istemezseniz kakaolu da yapabilirsiniz. Ya da sade yapıp ortalarına renkli drajelerden yerleştirerek çocukların da ilgisini çekecek görünüm elde edebilirsiniz. Kıyır kıyır ve çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Vaktinizi ayırıp tarifimi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşene kadar hoşça kalın.